Yepyeni bir videodan hepinize selamlar dostlarım. Şu an bir levellik Ninja ile geliyoruz. Biz bir anket başlatmıştık. En çok oy alan Lycan ve Ninja olduğu için Ninja'da karar kıldık. Çünkü Lycan'ın ileriye dönüklük pek bir farmı yok ama Ninja'yı en azından en kötüsünü söyleyeyim hatta. En kötü Melee ve Hydra'lık yapabiliriz. Çift char Hydra gibisinden. Şimdi şöyle bir levellik hesabımız var. İçinde hiçbir şey yok. Epsiz bir seri olacak bu. Güzel bir başlangıç. Sadece çok az kar tanesi etkinliğinden kalan markalarım var. Onları alacağım şimdi. Şöyle hatta birlikte gidelim. Depomuzu açalım. Bu seriyi hem short serisi olarak günlük gelişim geliştikçe shorts atacağız. Öyle söyleyeyim. Şöyle bir tane de kuşağımız var. Kuşağı da alalım. Pet var. Bu 108 gün. Yani kaç gün çıkıyor bu? 12 gün önce çıkartmışım ben bu peti. Şunu takalım. Bir tane kuşağımız var. Bir adet mor iksirimiz var. Şöyle bir adet eldivenimizi alalım. Bir tane de bineğimiz vardı. Hemen yan karakterden alıp gelelim. Beyler bineğimizi aldık geldik. Nerede? Şurada. Şimdi gidip Uriel'den XP'mizi de alalım. Şunu takalım. Şunu takalım. Bahsettiğim gibi günlük short serisi olarak mesela shorts'a 3 dakikalık sığdırabiliyorum. Hem shorts atacağım hem de 2 günde bir Ninja'nın gelişimini sizinle birlikte paylaşacağız. Artık bol bol eventlere katılmamız gerekecek. Hesabı geliştirmek için metin eventleri olsun, maden filan yani epsiz gelişeceğimiz için baksana içinde pek bir şey yok yani marka, bir kuşak, bir pet, bununla ilerleyeceğiz. 900K'da paramız var. Neyse ilk başta biraz level kasmaya başlayacağız. Böyle ne bileyim bambu ayakkabı düşürürüz. Örnek veriyorum. Bu bambu ayakkabıyı artı 6 artı 7 yaparsak bağlı arttırmalarım var. O kadarcık çok küçük bir destek alabilirim arttırmaya Efsun konusunda belki. O da garanti değil. İlk önce bir şunu 15 level yapmak istiyoruz. 15 level yapalım. Skill'lerini falan alalım. 5 level de alınıyor skill'le. Ben 15 level yapacağım. Skill'lerini falan her şeyini alacağım. Ondan sonra ikinci köyde artık metin kesmeye başlayabiliriz. Hatta C1'de bu şey birinci köyde de metin arayabiliriz derken burada bir tanesini kesmişler. Şöyle bir metin bulayım. Kaydı açarım metni bulunca. Beyler şöyle bir tane metin vurduk. Yani fena değil. Daha şu an bir leveliz. İyi vuruyor. Ölmeyiz zaten büyük ihtimal. Kutularda olacağı için ölmek biraz zor. Attan mı vursak yerden mi vursak, yerden ninja bence daha iyi. O yüzden yerden patır patır. Böyle Dex'e de verelim. Fullleyelim Dex'imizi. Sessiz şu an. Ses gelmiyor size. Şöyle hafiften çok az açayım. Heh, ninja sesini duyalım. Şimdi BK nerede? Allah bilir. Şurada ne varsa toplayacağız bu arada yerde de ilk şu BK'ya bakalım. Bu arada ismimiz nasıl? Çernobil. 10 numara. Şu yerdekileri toplayıp satacağım. Onları size tabii ki göstermem. Bir tane siyah metin. Biz bunu kesebilir miyiz acaba? Şöyle sesini hafif biraz daha kısayım. Heh, bu kadar yeter. Keseriz herhalde ya.
Tak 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 baksana abi, ninja makina gibi vuruyor. Yerden tık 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 tık. Hemen eritiyor. Aha pot bitti. Dur şunu şuraya koyalım. Hı. Keseriz keseriz. Her türlü keseriz. Metin patladı patlayacak. Hop level de aldık. Çok güzel. BK'mız değmiş arkadaşlar. Hızlı saldırı. Şu yerleri toplayalım satmak için. Acaba üzüntü metninden bize drop atar mı? Şöyle patır patır bir vuralım. Bence atar ya. Hop. Vallahi attı. Neymiş BK? Kurt nefes. Kolyede bir şey var mı? Kolyede de bir şey yok. Şu yeri zırhları alalım, satarız. Diğerlerini boş ver. Tam köye gidiyordum. Dövüş metni bulduk. Onu da kestik. BK'sı acaba ne? Şu potu atalım. Şu BK'ya bakalım. Sinsi zehir. Kolyeye bakalım. Kolye çöp. Aha. İki efsunlu fil dişi. Şu diğer fil dişine de bakacağım lan. Merak ettim bak. Duvar. Beyler şöyle artı 5 yaptım zırhı. Acaba artı 6 olur mu? Bir tane de kalkan var. İyi, kalkan artı oldu. Artı 6 oldu. Kask. Kask. Ulan zırhı istemiştim. Bu ikisi oldu. Bir de küpe yapsak buna çok güzel olur. Bu arada. Çevik verdiği için önemli. Şimdi artı 5'e kadar getirelim. Artı 6'ya birlikte deneyelim. Artı 5 küpe. Hop artı 6. Tamam, bir de ayakkabı yapalım. Hızlı gitsin hesap. Biraz hızlı koşsun. Tamam, ayakkabıyı da artı 6 yaptık. Bir de şöyle 18 levellik zırhtan artı 6 yaparsak bir daha tekrar tekrar buraya gelip uğraşmayalım diye şöyle artı 2, 3, direkt artı 6 olacak bence bu ya. 4, 5 ve 6. <laughs> Şimdi ikinci köye gidelim. Şöyle beceri de alın. Bu arada okçu yapacağım. Uzak dövüş. Okçu bir karakter. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an karanlık metne gayet dayanıyor gibi hesap. 11 levelde. Statüsü falan artık arttıkça bunu daha hızlı keser. 1-1 vuruyorlar yani savunma demek ki yeterli. Yavaş da olsa kesebiliriz. Farm yapabiliriz. Buradan çıkan taşların tanesi 500-550k, hatta daha fazla. Üst üste binerse daha farklı fiyatlardan satılıyor. Yani yeni başlayan arkadaşlar için mesela biz de şu an yeni başlamış gibi oynuyoruz. Sadece petimiz ejderha kükremesi bu arada 5M ediyor. Yeni başlamış gibi sadece petimiz ve kuşağımız var. Onlar da hiçbir şey. Yani kuşak 2 wonluk bir kuşak. Öyle söyleyeyim. 200 EP şöyle bir kuşağı yapabilirsin. Çok zor bir şey değil. Başka bir metin daha bulalım. Ya, en çok sorulan sorulardan birisi mesela şu an ben Ninja oynuyorum. Sen Sura, Savaşçı, Lycan oynamış olsan metinlere benim hasarımdan daha fazla vurursun. Yani bu kuşak pet olmasa bile benden çok daha fazla vurabilirsin. Şu zırh parçasını da alalım. Birisi atmış bak ikili.
Daha demin metinden taşı almayı unutmuşuz bu arada. Yani şöyle söyleyeyim. Şu taş 700k olsun, tamam mı? Bazen yer yer 1M'lere çıkıyor bir tanesi. 50 tane metin kessen 50M yapar. Bunun yanında BK'lardır, ıvırıdır, zıvırıdır. 1.5-2 won para kasarsın sadece 50 tane metinden. 2 won'a da katlık hesabını dizersin ya da biriktirirsin, simya panelin için kullanabilirsin. Ben simya için kullanacağım. Mesela maden yapacağız, balık tutacağız. Örnek veriyorum, metinlere işte eventlere katılacağız. Mesela bugün arttırma kağıdı etkinliği varmış. Arttırma kağıtlarını toplayacağım. Ateşlik itemlere yavaş yavaş arttırma atarız. Yarın da şey olur, Efsun eventi olur büyük ihtimal. Kutsama küresi sıkıntı değil, onu hallederiz. O çok kolay bir şey. Bu şekilde katlık itemleri halledeceğim. Sürgünlük itemleri halledeceğim. Ama hesabı kasmayacağım. Hesabı simyasını yaptıktan sonra büyük ihtimal kasarım. Hemen direkt kasmayalım. Arkadaş metin yok bu arada. Şimdi beyler ben 1 saat bir metin keseceğim. Bakalım 1 saatlik metin kestikten sonra bize ne kadar para gelecek. Şöyle 3 gün 9 saat 22 dakika diyor. 3 gün 8 saat 22 dakika olduğu zaman neler kasmışız, neler düşürmüşüz hepsini size göstereceğim. Yani videoyu hızlandırın metinleri falan keserken aklınıza başka bir şey gelmesin. Evet beyler, şöyle size de göstereyim. Yaklaşık 1 saat geçti. Şu şeylerimizi de toplayalım. Ondan sonra neler düşürmüşüz size göstereyim. BK nerede ya? BK'yı göremedim. Heh. Neymiş BK'sı? Ruh vuruşu. Yani 1.5-2M gibi bir şey. Şunu çıkartalım. Pek fazla metin kesememişim bu arada. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane metin kesmişim. Event başladığından dolayı şu an metin yok. Şunda ne var? Bir şey yok. Şöyle bir 10 oklardan korunma şansı olan bir ayakkabı var. Şurada seni var. Bunu formayı alalım. Yani iki tane kitap, şunlar 10M desek 20M. Şunu bilmiyorum ne kadar yeter. Şu BK'ların hepsi çerçöp 1M desen 20. Hadi şunu 5M saydık 25. Şöyle taşlarla birlikte 30M gibi bir para kasmış olduk 1 saatte. Tabi şimdi kasmaya ben devam edeceğim. Bırakmayacağım yani şimdi. Şu adam hile bu arada. Şu an ikinci köyde çok hile var. Onlardan dolayı metin bulamıyoruz yani, size öyle söyleyeyim. Ben tekrardan metin kesmeye devam edeceğim. Size en son gene veya güzel bir şey çıktığı zaman gösteririm.
Şunları da keselim bakalım. Tık tık tık. Yok. Dediğim gibi metin kesmeye devam edeceğim. Arttırma kağıdı lazım. Çünkü hesaba lazım olacak. Güzel bir şeyler de düşürürsem kaydını alırım. Beyler şu an hesabımız 22 level. Şöyle bir hesabı 30 levele kasalım. 30 levellik silahımızı alalım. Hasarımız artsın. Şuraya şöyle yeşil pot da aldım geldim bu arada hızlı vursun diye. Şuraya otomatik ava atayım. 30 level olunca görüşürüz. Hesabı vadiye getirdim. Burada daha hızlı 30'a kasar. Belki bir siyah yaprak hançeridir falan filan. Burada abonoz küpe de bu arada daha çok düşüyor. Burada takılsın kendi kafasına göre. Beyler aniden karar değişikliği yaptık. Dedim ki metin keserek level kasayım daha iyi. Bu arada şöyle bir detay var. Bir tane arttırma kağıdı düşürdüm. Sanki ikinciyi gördüğüm gibi şurada M'li bir şey gördüm ama yok maalesef. BK'mız neymiş? Kamuflaj. Çöp bu çöp. İnşallah. Bu arada beyler OK eventi gelecek. OK eventi güzeldir. Oynaması biraz zahmetli. Mesela Krallığı Yakala gibi değil yani. Beşli beşli oynanmıyor. 1-1 oynuyorsun mecburi. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğiniz zaman event gelmiş olur. Çünkü event şu an 2 günü var. Bu videoyu izlediğiniz zaman event de başlamış olur. Katılmanızı tavsiye ederim. Güzel bir event. Bakalım şu metinden de sizin şansınıza. Gerçi 25, 30, 35 düşmüyor. 10 level var aramızda. 5 level fark olması lazım. Arttırma atmaz yani. Kurt pençesi. At bunu. Başka bir metine doğru gidelim. Beyler bakın bu karanlık metinden arttırma kağıdı düşme olasılığı var. Ama kıskançlıktan yok. Bildiğiniz gibi 5 seviye yukarı 5 seviye aşağı olayı var. Ondan dolayı şu anlık 35'lerden bize sadece BK ve taş atar. Ama bunlardan arttırma kağıdı şu an alabiliriz. 30 level olursak hepsinden, bütün metinlerden alıyoruz. Var mı? Düştü mü? Yok, düşmedi. BK'mız neymiş? Kamuflaj. Abi bu ne? Kamuflaj kamuflaj verip duruyor ya. Başka bir metinde görüşürüz. Kastığımız taşları ver kankam benim yazmış. Şöyle tanesi 700K'dan olmak üzere arkadaşımıza satacağız. Bir adet 700K öyle söyleyeyim. Kaç tane? 38-39 tane bir taşım var. Mesela burada kaç tane var? 2, 2, 4, 6, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane var. 12 600 aldık. Tamam. Şurada şunu da verelim. Al kardeşim. 2. Lan nereye gidiyorsun? Şu 1, şu 2, şu 3, 5, 6, 7, 8, 10, 13, 14, 15, 16 tane de burada var.
11.200 yapıyor reis. Şunu da al. Şöyle 2, 4, 5 tane daha taş var herhalde. Yok, şurada da var. Şunları da satalım. 1, 3, 5, 6 tane. Başka var mı? Başka yok. 4.2 reis. Yani şu an taştan kaç M kazanmış olduk? 28 M <clears throat> bir para getirmiş oldu şu an taş bize. Güzel. BK'ları şimdi benim şamanımda, yani Hidra keserken kullandığım şamanımda boş pazar vardı. Bu BK'ları oraya aktaracağım. Orada satılsınlar. Aktaralım şimdi. Şimdi beyler şöyle BK'ları gönderelim. Bir tane hava kılıcı BK düşmüş olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ha şurada. İki tane de Uzi var. Bunların tanesi 10M. Hava kılıcı da 10M. 40M zaten oradan gelecek 4 BK'dan. Güçlü yabani deli. Mesela bu küreler de satılır. Kükremeye de verelim. Kıvılcım vuruşu pek para etmez. Suikast, hızlı saldırı, kükreme, ruh vuruşu, şimşek çağırma, suikast, pençe, pençe. Bunu atarız. Şu şöyle atayım. Yan hesaptan alırım. 10 şimşekli pek bir şey edeceğini sanmıyorum ama pazara koyarız. Bu bir işe yaramaz. Şu atı sileriz. Şu küpeleri falan toplayacağım. Artı basma da toplarız. Onları artı basarız. Şimdi şamana geçelim. Şamandan pazarı kurarken göstereyim size. Beyler <clears throat> ekranı hemen geçiriyorum şimdi. Bir saniye. Bir kararma olacak. Hadi. Beyler şu an ekranı şamanı getirdim. Bir gün 15 saatlik pazarmaz. Dükkanı aç dedik. Şöyle hava kılıcını 10M'e atmışım bu arada. Şunlar da 8 küsürden. Ha dur, küreleri atmadık. Küreleri de 4.5 M'den atalım. Bunların haricinde pazarda başka hiçbir şey yok. Bu zırhları normalde 15 M'den satıyordum. Onları da atmayacağım. Sadece bunlar. Ne kadar gelecek? Bakalım, bir de şurada iki tane Nesli varmış. Bunları bizim hesaba verelim. Belki güzel bir şey çıkar. 6 falan 5 falan çıkarsa kullanırız. Zaten bu petler piyasası 300-400 gibi bir şeydi herhalde. Beyler şöyle bir tane peti açtım. İsmini ne vereceğim koyduk. 31 günlük çıkmış. 1.1 1.4 defansı var. Yani çok küçüksün sen, tip 6 değilsindir ama bakalım. Tip 2. Güzel başlandı. 3 beceri çıkmış. Şuna bakalım. Ne olacak koyalım bunu da.
Bak bu daha iyi başladı bu arada. 32 gün 1.8 1.6 başladı. Aha bu ya tip 4 ya tip 5. Gel bakalım. Gerçi bunları bekletmeden kasmanın bir anlamı yok ama tip 3'müş. Neyse bunu kullanırız. 32 günlük pet. Şunu da besleyelim, tamam. Şu envanteri bir toplayalım hemen. Gayet ucuz. Ara sıra şöyle pazarlara bakıyorum. Farm yapıyordum. Dedim bir item bakalım. Ticaret camı yok bu arada. Geze geze bakıyoruz böyle. Güzel denk geldi. Hayırlı uğurlu olsun. 1500 EP'li. <clears throat> Gayet işimize yarar. Gene gezelim. Güzel bir şey kolye falan bulursak ucuza onları da alırız. Beyler ikinci köye geldik. Şöyle metinleri çok seri kesiyoruz bu arada. 30 levelin hançerini taktık. Bak. Metin bildiğin eriyor şu an. Tık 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 tık. Bitti. BK'mız neymiş? Kılıç çevirme. Dönüşüm küresine siyah rüzgar. Değerli taş parçası ve normal taşımızı alıp buradan gidelim. Taş nerede lan? Askeri tırmık. Yaşam taşı. Tamamdır. Başka bir metne doğru gidelim. Beyler yerden bir tane kitap bulduk. Şunu da alalım. Bunlar da bir 8-9 M ediyordu. Sağ ol kardeşim. <laughs> Böyle otomatik avda takılanlardan bile yani yere düşen itemleri aldığında aslında para kasmış oluyorsun. Düşük levelde para kasmak kolay bu arada. Çok da zor bir şey değil. Metin ararken bile yani otomatik avda ETP kasan adamlardan bir şeyler illaki düşmüş oluyor. Ben bir dedektör basayım. Tam sol çapraz diyor. Haydi gidelim. Metin'e geldik beyler. Bakın bunun da canı çok hızlı gidiyor. Şu an hasarımız güzel yani. 800 ninja ile çok iyi bir hasar. Yerden hızlı hızlı vurduğu için patır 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 kesiyor hemen. Yani şu 1.5K olsa deliciyle falan 3K vurmuş olsak çok fena hasar vurur. Alev vuruşu. Taşımızı da alalım gidelim. Beyler birisi metin kesmiş. Beceri kitabı kazandın. Hava kılıcı. Niye? BK'yı almadan kesmişler. Büyük ihtimal yine oto avdaki arkadaşlardan. Arkadaş kesmiştir büyük ihtimal. Bereket versin. Beyler bir tane metin bulduk. Bak şimdi metin nasıl eriyor iyi izle.
Su gibi gidiyor canı, su gibi maşallah. Ninja ile farm atmak da güzel oluyor bu arada. O kadar zor değil yani. Savaşçı olsan daha atın üstünden sallıyordun. Bak çatır çatır kesiyor. BK'mız neymiş? Hadi bakalım. Aa, core eventi var galiba. Ruh vuruşu. İyi iyi. Bunları da arkaya atalım. Taşımızı da alalım. Devam edelim. Evet. Geldik kıskançlığın başına. Şundan şöyle bir dolunay molunay düşürsek şu yan okçuları keseceğim bu sefer. Bakalım güzel bir şey atacak mı? Okçulardan dolunay atıyor ya. Bir de şu generallerden atıyor olması lazım. Deneyelim bakalım. Belki şansımıza düşer. Lan Metin'i patlattık. Aha bir korda aldık. Güzel lan. Güzel atıyor ha. Şuna da bakalım, kılıç çevirme. Abi niye bu kadar çok kılıç çevirmedir, odur budur. Ejderha yardımı kutsamadır. Onlar atsa bu arada daha güzel. En azından tanesi 5M'den satılıyor onların. Herhangi bir BK'sı, uçan tılsım bile 5M yani, öyle söyleyeyim size. Ama bize 2'de bir ruh vuruşu, kılıç çevirme, parmak darbesi, kötü BK'lar atıyor. Metin aramaya devam edelim. Çok geçmeden bir metin daha bulduk beyler. Abi cidden şu Ninja'nın metin kesmesine falan hayran kaldım. Gayet iyi kesiyor. Bir de saldırı hızımız şu an düşük yani 175 ile patır patır kesiyor. Ha dur, bu sefer şu dolunay şeyini yapalım bakalım düşecek mi? Biraz zor ama küpe aldık en azından. Bir de 20 eşya var mı? Tabii. Nereye bakayım? Bu da yok. Bak. Direkt patlatıyoruz. BK'mız ne? Yaşama isteği. Hız taşını da alalım. Abi niye güzel BK'lar atmıyor bu? Adamlar AFK farmında hava kılıcı düşürüyor yere. Biz kesiyoruz kesiyoruz düşmüyor. Bari iyi bari bir tane aldık. Tam <laughs> giderken önüme Metin düştü. Düşüşünü gördüm şöyle çapraz şekilde. Yani bunu da eritelim. Güzel başladı bak ha. İyi metin buluyorum bu arada. Tık tık tık. Beyaz altın küpe. Bir daha keseceğim, bir daha deneyeceğim. Belki buradan alırız. Olmadı küpe falan düşürürüz. Yok. Sende var mı abi? Yok. Sizde var mı? Bayrak. Bayrağı alırım. Haydi bakalım. BK'dan ne gelecek? Tekrarlanan atış lan oğlum. Ne var? Çan savunması. Taş nerede? Taşımızı alıp devam edelim. Taşı göremiyorum. Heh. Aşağıda var mıdır? Hiç kaydı bölmeden şöyle bakalım bir.
Metin yok. Abi metin daha bulduk. Bu arada bu gelen okey eventi beyler, metalli olan değil. Bu yaz eventi. Bundan sadece yüzük çıkıyor. Bilginiz olsun, metal atmaz sandıklardan. Sadece 7 günlük ölümcül güç bir de irade gücün yüzüğü atar. Haydi BK ejderha darbesi. Yani şaman BK'sı en azından. Ne nerede? Taş nerede? Ha, şurada. Ne vuruyorsun kardeşim? Farm yaptık. Şöyle envanteri göstereyim. BK falan doldurduk. Şurada ejderha yardımı işte 2 tane hava BK falan düşürdüm. Şimdi nerede bilmiyorum ama. Dün pazar kurduğumuz karakteri açalım. Bakalım kaç em olmuş. Ne kadarlık bir BK satışı olmuş. Bunları da oraya aktaracağım. Şöyle yeri bir düzenleyeceğim. Taşlar üst üste binsin. Diğer videoda satarız büyük ihtimal taşları. Bayağı bir toplarız. Tanesi bir emden birine satar <laughs> geçeriz. İlk önce şu şamanı bir açalım. Size hemen ekranını da vereceğim. Evet beyler, şu an şamana girdik. Bakalım her şey satılmış mı? 26 emlik satış olmuş. Ne kalmış? Kükremeler kalmış. Kitaplar 8 emden kalmış. 5 kalmış falan filan. Bunları şimdi düşürürüz. 26 em güzel para. Yani sıfırdan yeni başladığımız için bize şu an iyi geliyor. CH5 gidip itemleri aktarıp pazara kuralım. Beyler şöyle pazarı tazeledik, yapıştırdık. Tamamdır, güzel oldu. Şimdi şu taşları satmaya çalışalım. Üstümüzde kalmasın. Aa, şu ne kadarmış? Şuna bir bakalım. Ticaret camı var mı bu hesapta? Yok. Bu da 7M'miş. Bunu da atalım abi pazara. Gitsin, kalmasın. Ha, 7M'den zaten daha önceden satmışım. Şimdi Ninja'ya geçelim. Beyler şöyle taşları satıyoruz. 18 tane taş var burada. 18M. Dün sattığımız arkadaş galiba bu. Aynen. Dur şunları da verelim kardeşim. Hemen şöyle dolduralım. 12M de burası yapıyor. Bunların hepsi tekli. Al kardeş. Bunları da verelim. 4 tane kaldıydı. Onu da verdik. 56, 54 M para oldu. Şamandakini de aktaralım bakalım ne kadar para kasmışız. Şöyle bütün parayı aktarıyoruz beyler. 82M. Güzel. Daha BK'lar falan var satılacak. Zaten 2 tane hava BK, bir tane ejderha yardımı. Bu üçü 40M yapıyor. 1.5 12 won'a yakın para kasmış olduk. Güzel abi, çok güzel. Beyler Ninja'mızın ilk bölümü buraya kadar olsun. Merak etmeyin, şamanı bırakmıyorum. Şamanı da oynuyorum hala. Bu seriyi devam ettireceğiz. Bu seri hem shorts olarak gelecek. Günlük shorts olarak paylaşacağım bunu. 2 günde bir de normal yatay video olarak paylaşmayı düşünüyorum. Yolumuz uzun. VS'lik bir ninja olacak bu. Yani inşallah yapabiliriz. O kadar çok elit bir VS'lik olmaz. Büyük ihtimal mat set takarım. En fazla mat olur yani. Keyfimizi alır, sonradan meleğe veya artık başka bir şeye doğru yönlendiririz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğerki videoda görüşmek üzere. Bay bay.